Benim arkadaşlar güzel kardeşine kanalı öldü. Biz de maçını öldük biraz arkadaşlar. Bugün P U B G oynayacağız. Arkadaşlar uzatmadan hemen P U B G'ye girelim.
Hadi oğlum başla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanımda. Ya Fatih, sıkı kolay şey açtın değil mi?
Susun be hadi.
Oğlum Fatih şey açtın değil mi? Kırk.
Evet.
Evet arkadaşlar. Hadi koş deme, Allah rızası için. Bugün Allah için savaşıyor.
Blue team has scored. Zero.
Ama sayılmaz, sayılmaz, sayılmaz. Leşimi çaldın Fatih. Leşimi çaldın. Oğlum leşimi çaldın.
Üç leş.
Leşimi çaldın ama.
Hepsini ben öldürdüm.
Ama leşimi çaldın. Sen çaldın.
Bana ne? Bana ne?
Neyse bitti o. Sana okuna. Al. Hadi al.
Dört leş.
Al. Ama leşimi çalıyorsun Fatih. Nerede zaten? Ama sen leşimi çalıyorsun.
Ben alacağım.
Ben
Hadi bir şunu.
Oğlum hayır.
Beni de öldürdü. Oğlum. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Koş koş.
Okuyor.
Leşimi birisi saldı.
Ben çaldım. Ya ama
Leşimi çaldı. Ben çalmadım.
sen çaldın. Esas değil. Sen çaldın.
Ay! Adamları da
Yeter!
Nerede adam?
Böyle beni yapmayacaksın sen. Geliyorum ben.
Ben ben gibi dakika. Ay internet. Ama
Nereye gidiyorsun? Oğlum ne gidiyorsun? Allah seni versin.
Ay düşme.
Eskiden çok iyiydim. Tam şimdi bu.
The red team.
Aman be! Oğlum, leşimi çaldılar. Leşini çalacağım, leşini çalacağım, çalacağım, leşini çalacağım, leşini çalacağım, leşini çalacağım. Oğlum benim. Lan kim benim leşimi? Kendimi çaldılar. Ne diyorum? Bunlar benim işte. Ama bak. Bak ama sinirlendirdiniz. Bak ama. Sizin belanızı ver. Adam yok. Ama. Selam kanka.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Selam kanka. Sen ölseydin. Ne oldu? Allah. Oğlum lan. Oğlum oğlum lan.
Killing spree for the red team!
Neyse arkadaşlar videosu hoşçakalın ve bay bay. Çok kötü oynadı P U B G'de. on dört gün oynamayacağım ben bunu. iki hafta oynamayacağım. Ne biçim? Allah Allah. Mobile olsa çok iyi oynar. Neyse. Videosu hoşçakalın ve bay bay.